Şimdi de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının karşısında bir demokratik hak olarak kendi siyasi partimin genel başkanlığına aday olup ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkücü hareketin potansiyelinin başbakanlığa beni taşıyabileceğini iddia eden bir dille yola çıktıktan sonra başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi oradaki Cüneyt Toraman isimli arkadaşı ben iddiasını ispata davet ediyorum. İspat edemediği takdirde kendisini şerefsizlik ve alçaklıkla itham ediyorum. Bugüne kadar, bugüne kadar bana e, büyük bir linç uygulandı. Türkiye zor bir dönemden geçiyor diye sağduyuya ihtiyacı olduğu için mümkün olduğunca dikkat ettim. Sayın Cüneyt Toraman adlı arkadaş benim o gece yirmi üç elli yedide attığım tweet'i gördü mü? O günden itibaren darbeye ilişkin tavırlarımı takip etti mi? Koskoca adamlar utanmadan yirmi iki saattir konuşmadı, evinden kaçtı, gizleniyor diyorlar. Utanmıyorlar bunlar. Bakınız, ben pazar günü şehit cenazelerinde Fatih Camisi'ndeydim. Şimdi hukukçusundan hakimine, siyasetçisinden gazetecisine, sosyal medyasından nereye kadar?
Sayın Akşener, çok kızgın olduğunuzu biliyorum ama.
Hayır, ben şimdi ben bu arkadaşları bir iftiraya uğrayan insan kendini ispat edemez. İspat etmekle yükümlü olanlar bu iddianın, bu iftiranın, bu isnadın sahipleridir. Hukukun öldüğü bir Türkiye'de yaşıyoruz biz. Koskoca avukat döndürüp beni FETÖ'cülükle, darbecilikle itham ediyor. Bu arkadaşlar masaların altında tiril tiril titrediği zaman ben darbeye karşı çıkmış bir insanım. Yani bugünkü darbenin yanında olacaksam bugüne kadar kim olmuşsa şerefsizdir, alçaktır. Darbe yanında darbe şakşakçılığı yapan, postal seviciliği yapan herkes alçaktır, şerefsizdir. Ama bu isnatları, bu iftiraları ispat edemeyen de alçaktır, şerefsizdir, korkaktır.